Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep en son Halil'in Simge ile buluşacağına gideceğini bildikten sonra artık Halil'in ne kadar süslenip özenip özendiğini gördükten sonra artık Halil'i iyice kıskanacak. Çünkü en son Simge'nin Halil'e bakışlarını ve yakınlığını gördükten sonra Halil'le konuşup Simge ile buluşmasını istemeyecek. Ve Halil Zeynep'in artık kendisini kıskandığını anlayacak ve yeni bölümlerde artık Zeynep'le konuşup bu evliliğin gerçek olmasını istediğini Zeynep'e söyleyecek. Ve Zeynep ilk başlarda buna karşı gelse de sonradan böyle gidişle Halil'i kaybedeceğini bildiği için Halil'in teklifini kabul edecek. Tekin ise her ne kadar bankadan paraları çekip yurt dışına kaçmak istese de hiçbir şey Tekin'in istediği gibi olmayacak. Çünkü Hakan her şeyin farkına varacak ve bunu Halil'le paylaştıktan sonra Halil Hakan'la konuşup Tekin'e sahte paraları vermesini isteyecek. Ve Tekin en son Kazım'a payı olan parayı verdikten sonra Kazım o paraların sahte olduğunu Tekin'e söyleyecek. Ve Tekin artık Kazım'dan ve Halil'den kurtulamayacağını bildiği için yurt dışına kaçmak istese de Halil son anda Tekin'i yakalayıp ona gereken dersi verecek. Ve bunu Gülhan'la da paylaşacak ve Gülhan Tekin'in yurt dışına gideceğini öğrendikten sonra onu kolay kolay affetmeyecek ve yeni bölümlerde Gülhan ile Tekin'in arası açılacak. Halil ise bundan sonra Zeynep'i kimsenin üzmemesi ve onun her istediğini yerine getirmek için elinden geleni yapacak. Hatta bu ikilinin yeni bölümlerde evlilikleri yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.